Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün Ne Konuşsak podcast'imize hepiniz hoş geldiniz. Ayverdi'de Hazırlık Okumak bölümümüzün ikinci partiyle karşınızdayız. Bu bölümümüzün ikinci partında Ayverdililerle röportaj yaptık. İyi seyirler.
Hazırlık okumanın size ne gibi faydaları olduğunu düşünüyorsunuz?
Öncelikle İngilizce etkinliklere katılımda daha rahat bir e, deneyim sağlıyor. Yani İngilizcemizi geliştiriyoruz ve bu bağlamda da daha rahat etkinliklere katılıyoruz ve aynı zamanda yurt dışındaki üniversiteleri hedefleyebiliyoruz. Hazırlık sınıfı aynı zamanda okula daha iyi adapte olmamızı sağlıyor. Bunun yanında daha güzel bir arkadaş çevresi, sosyal hayatımız oluyor. Dediğim gibi İngilizce etkinliklere katılım sağlıyoruz, okulumuza adapte oluyoruz ve aynı zamanda da yurt dışındaki üniversiteleri hedefleyebiliyoruz.
Hedefiniz hazırlık olan bir okul muydu? Neden veya neden değil?
Lise seçerkenki kriterlerimden biri hazırlık olmasıydı. Özellikle Almanca hazırlık olmasıydı. E, çünkü ilkokuldan beri İngilizce görüyoruz ve bir süreden sonra farklı bir dile başlamak istedim. Bu da Almanca oldu. İyi ki de seçmişim çünkü okulumuzun gerek eğitimi gerekse öğretmenleri bu konuda çok iyiler. Hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Benim de kesinlikle kriterlerim arasında hazırlık olan bir okul olması çok önemliydi. Zaten önceki okulumda da e, dille ilgili yaptığım çalışmalardan dolayı dile yatkınlığım ve merakım vardı. E, kesinlikle bu okulu tercih etmemdeki sebebin en büyük e, nedeni hazırlık olmasıydı. İyi ki bu okuldayım ve iyi ki buraya gelmişim.
Benim de arkadaşlarım gibi ilk hedefim hazırlıklı bir okula gitmekti. Çünkü günümüzün şartları gereği artık dil bilmek bir zorunluluk haline geldi. Ve Elif'in dediği gibi çok küçük yaşlardan beri zaten İngilizce eğitimi alıyorduk. Hayatımıza yeni bir dil eklememiz gerekiyordu. Bu okulda da Almanca ile birlikte bunu sağlamış olduk. Çok güzel bir hazırlık yılı geçiriyoruz ve biz hiç pişman değilim açıkçası geldiğimiz için. Teşekkür ederim.
Hazırlık yılınız nasıl geçti?
Güzel geçti. Ee, bana katkı sağladığını düşünüyorum hazırlık senesinin. Ee, ilk olarak dil anlamında en çok katkı sağlayan bölüm dil anlamındaydı. Ee, işte zaten okulumuzda I G programı da var. Ee, aynı zamanda e, exchange programı var. Ben exchange programına katılmıştım. Ee, işte yurt dışından başka birisiyle e, o benim e, evime gelmişti. Ben de onun evine gitmiştim falan. E, bu benim İngilizceme katkı sağladığını düşünüyorum. Ee, aynı zamanda başka bir sürü sosyal etkinlikler de var. Mesela münazara gibi. Onlara pek katılmadım ama e, ilerideki senelerde de katılmayı düşünüyorum.
Benim hazırlık senem gayet dolu dolu geçti. Ee, özellikle sosyal açıdan çok geliştiğimi düşünüyorum. Ee, çünkü gerek aktiviteler olsun, gerek arkadaşlarım olsun gayet iyi bir çevre edindiğimi düşünüyorum bu okulda da. Ee, dil konusundan sadece dile ağırlık verildiği için biraz daha rahat bir sene oldu benim için ders açısından. O yüzden etkinliğe katılmam daha da gelişti. Münazara turnuvalarına katıldım. Onun dışında eğitimlik projelerine katıldım. Ona da yer aldım.
E, hazırlık senesinde İngilizce hazırlıklara I G sınıfı sınavına giriyorlar. Ve eğer başarılı olursa I G sınavına geçiyor seneye. E, ben sınava girdim, e, başarılı oldum, baraj puanı geçtim. Seneye gidebilirim diye düşünüyorum. Öyle bir hayalim var. Bakalım inşallah o da benim için iyi bir deneyim olur. Onun dışında söylediğim gibi hazırlık senem benim hayatımın şu anki en dolu dolu, en sevdiğim bölümü diyebilirim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Hazırlık okuduğunuz için memnun musunuz?
Evet, çok memnunum. Çünkü eğer e, L G S sürecinden sonra direkt bir dokuzuncu sınıf temposuna girseydim büyük ihtimalle bu kadar başarılı olamayacaktım. Ama şimdi arada bir yıl hazırlık okuduğum zaman hem üniversitede ekstradan bir yıl okumayıp olup hazırlık işini lisede halletmiş oldum. Hem de aynı zamanda okula alışmış, işte bu derslere alışmış, ekstra lise ortamına, yeni okula, yeni insanlara alışmış oldum. Ama eğer direkt dokuzuncu sınıfa geçseydik dediğim gibi e, çok daha zor olacaktı. Aynı zamanda hem etkinliklere hem okula hem arkadaşlarıma hem derslere alışmaya çalışırken büyük ihtimalle dokuzuncu sınıf notlarım çok daha düşük olacaktı ama arada bir yıl hazırlık okuduğumuz zaman her şey çok daha güzel oldu.
Tamamdır, teşekkür ederiz.
Hazırlık yılınız nasıl geçti? Kısaca anlatır mısınız?
Ben hazırlığı İngilizce olarak okudum ve hazırlığa yeni geleceğim zamanlarda L G S temposundan yeni çıkmıştım. Ve ister istemez bir yorgunluk vardı ve hazırlık bana bu konuda gayet iyi geldi çünkü rahatlatıcı bir seneydi. Direkt fizik, kimya, biyolojinin içine atılmadığım için, liseye alıştıktan sonra bu dersleri gördüğüm için hazırlık benim için güzel bir seneydi. Hazırlık okumak biraz da şöyle oluyor. Bir tane öğretmenle anneniz babanızdan daha çok görüşüyorsunuz ve o sizin hayatınızı etkiliyor. Benim hazırlıkta öğretmenim Nagihan Hoca'ydı, İngilizce hocam. Ve cidden bizi çok iyi etkiledi. Gayet bizim her sorunumuzda, her böyle meselemizde karşımıza gelip bize yardımcı oldu. O yüzden hazırlık okumak çok güzeldi benim açımdan. Aslı hocamız da diğer İngilizce dersimize girdi. O da çok eğlenceli bir insandı. O yüzden eğlenerek ve etkinliklere katılarak güzel bir hazırlık yılı geçirdik.
Ee, şöyle, hazırlık senesi benim adıma dolu dolu geçmişti. Ee, okula geldiğimde benim İngilizce seviyem çok yüksek değildi. Ama özellikle hazırlık yılında e, tabii ki yabancı dil öğrenmek adına birazcık koymuşlar hazırlığı. Ben de buna ağırlık verdim ve İngilizceye, İngilizcemi bayağı geliştirmiştim. Ee, özellikle ben de aynı sınıftanım Mami ile. Ee, Nagihan Hoca bize çok yardımcı olmuştu hem akademik hem sosyal açıdan. E, etkinliklere katılmamız, kendimizi geliştirmemiz için ve tabii ki okula alışmamız adına da çok güzel bir sene olmuştu bizim için hazırlık. E, genel açıdan dolu dolu geçirmesini öneriyorum arkadaşlarıma da. Güzel bir seneydi. Bu kadar.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hazırlık okumuş olmaktan memnun musun? Neden veya neden değil?
E, açıkçası ben memnunum çünkü e, hem böyle zorlu bir sınav yılından geçiyoruz ve sonrasında e, tekrar dokuzuncu sınıf gibi ağır bir müfredatı olan bir yıl hani geçmek yerine e, böyle bir sene hem dil öğrenip e, hem de daha çok etkinliklere, etkinliklere katılıp e, daha rahat bir şekilde e, ders işlemek bence daha iyi oluyor bir sene için. E, ben memnunum o yüzden.
Almanca hazırlıktan memnun musun? Neden veya neden değil?
E, memnunum. Açıkçası ben okul seçeceğim zaman bana hazırlık seçme, vakit kaybı ya da İngilizce seç diyenler çok olmuştu ama ben özellikle Almanca seçmek istedim. Çünkü Almanca'nın e, bana eğitim hayatımda daha çok katkısı olacağını düşündüm açıkçası. E, burada aldığım yaklaşık yedi aylık eğitim boyunca da doğru karar verdiğimi anladım. E, okulumdan gördüğüm eğitimden ve öğretmenlerimden çok memnunum. Ayverdi olduğum için çok mutluyum.
Tamamdır, teşekkürler.
Çevremizde hazırlığın gereksiz olduğunu düşünenler var. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ben gereksiz olduğunu düşünmüyorum. Zira hem okulum açısından dil eğitimi burada çok önemli ve dile çok önem veriliyor. Hem eee, gelecekte meslek edindiğimiz zaman dil eee, iş hayatımızda ön plana çıkan bir araç ve eee, dili gayet de yeterli kullanabilen öğrenci ve ortam açısından eee, bence okulumuz bu konuda iyi ve hazırlığında gerekli olduğunu düşünüyorum.
Tamamdır, teşekkür ederiz.
Ayverdi'de hazırlık okumak sizin için ne ifade ediyor?
Ayverdi'de hazırlık okumak hem bize verilen disiplin açısından hem de beş yıllık lise hayatına adapte olma açısından benim için büyük önem arz ediyor. Aynı zamanda bize e, sağlanan imkanlar hem de e, iyi bir dil öğrenme açısından e, büyük önem arz ettiğini düşünüyorum.
Benim için Ayverdi'de hazırlık okumak hem önümüzdeki dört yıl için yapabileceğimiz sosyal etkinliklerde hazırlanmak olduğunu düşünüyorum. Çünkü aslında hazırlık yılında kendinizi hangi alanlarda geliştirebileceğinizi de öğrenmiş oluyorsunuz. Bu sayede önümüzdeki dört yılda en verimli şekilde geçirebiliyorsunuz.
Teşekkürler.
Hazırlık yılının en beğendiğiniz tarafı neydi?
Öncelikle ortaokulda yeterli bir İngilizce dil eğitimi alamıyorduk. Aynı zamanda hazırlık okuduğumuz zaman haftada gördüğümüz yoğunluklu İngilizce ders saatiyle İngilizcemi çok daha geliştirebildim. Ayrıca bu derslerin yoğun olması, daha doğrusu çok olması sıkıcı bir durum değildi. Aksine çok zevkli geçiyordu derslerimiz. Çünkü öğretmenlerimiz bize çeşitli aktiviteler yaptıracak zamanı bulabiliyordu. Ve bizim derslerimiz oldukça zevkli ve eğlenceli geçiyordu. Farklı farklı aktiviteler yapıyorduk, oyunlar oynuyorduk, kitaplar okuyorduk. Hatta çeşitli e, aktiviteler yapıyorduk. Bunlar çok zevkli geçiyordu ve İngilizcemizi geliştirmemize çok yardımcı olan aktivitelerdi.
Benim için ise bu sekizinci sınıf yani L G S temposu zaten çok yorucu bir şey. Ve hemen bunun ardından direkt bir dokuzuncu sınıf eğitimiyle karşılaşırsak yani bir sürü ders, yeni bir sürü ders özellikle görmüş olacağız ve bu bizi daha da çok yoracak hem mental olarak hem fiziksel olarak. Fakat hazırlık yılına geldiğimizde, yani direkt dokuz yerine bir hazırlıkla başladığımızda bu bizim için daha kolay oldu. Çünkü aslında L G S'den sonraki bir rahatlama sınıfı gibi bir şey bizim için aynı zamanda. Fakat e, bunun yanında da yine aldığımız derslerle de yine eğitimimizi de engellememiş olduk. E, O yönden bizi aslında hem engellemedi hem de dinlenmemizi sağladı.
Hazırlık okumanın sana ne gibi faydaları olduğunu düşünüyorsun?
Öncelikle ben Almanca hazırlık okudum ve bu Almanca hazırlık sürecinde haftada yirmi saat Almanca öğrenerek yeni bir dilde çok büyük bir ilerleme kat ettim. Ve bu Almanca dilinin ileriki iş başvurularımda bana çok büyük yardımcı olacağını düşünüyorum. Diğer insanlardan bir adım önde olacağını düşünüyorum.
Hazırlık okumadan önce ve sonra Almanca hakkında düşüncelerin neler?
Ee, okula gelmeden önce e, gerek ailem olsun gerek arkadaşlarım olsun onlarla konuştuğum zaman Almancanın zor ve kaba bir dil olduğunu söylediler bana. Yani ben de açıkçası biraz korkmuştum. Sonra okula geldikten sonra Ayverdi'de gerek hocalarım olsun gerek arkadaşlarımla gerekli gayreti gösterdiğim zaman aslında Almancanın ne kadar kolay ve anlaşılır bir dil olduğunu anlamış oldum. Ve gelecekte de bu Almancanın işime çok yarayacağını düşünüyorum. Ayverdi'de Almanca öğrendiğim için çok mutluyum.
Teşekkürler.
Umarız okulumuza gelecek olan Ayverdililer ve sizler için faydalı olmuştur. Bize yardımcı olan tüm Ayverdililere buradan da teşekkür ederiz. Bir diğer partta görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.